Şimdi ben size bir, bir şey gördünüz mü? Yeni Akit gazetesi C H P kanalı Halk T V Tunceli'nin adını Dersim yaptı diye böyle bir şey paylaşmış. Ve ben sizin yorumunuzu merak ediyorum. Ee, ve şöyle yazıyor. RTÜK uyuyor mu? C H P'nin kanalı Tunceli'yi Dersim yaptı.
Ya bu Yeni Akit, Yeni Akit, Yeni Akit medya değil, bu bir lağım çukuru yani Mete Bey.
Bu şimdi nasıl anlayacağız?
Yani bu
İslamcılar, İslamcılar yani bir, tövbe etmek isteyen tüm İslamcı e,
hani bunlara da ne kadar İslamcı denir bilemiyorum ama bunlar bir şey lağım çukuru yani bir şey bunlar e, şeydir yani. Yani bir toplumun içinde e, bir kesimin düşebileceği en aşağılık çukurdur bu yani. Onun sesidir.
tamam.
Başka bir şey değil.
Oraya şimdi ben ben sizin onlarla ilgili şeyinize katılıyorum. Kabul ediyorum ama siz bir yazarsınız, siz bir iyi bir analistsiniz de aynı zamanda kimsenin görmediği şeyi görüp yazabilen bir tarafınız var. Bizim burada görmeyip de sizin gördüğünüz ne var? Biz burada ne anlamalıyız? Mesela C H P niye kendi televizyonunda Dersim'in ismini şey, özür, Tunceli'nin Tunceli'yi kaldırmış, Dersim olarak söylemiş bir bir. E, kaldı ki Tunceli ismini şey yapan C H P'nin kendisi. İki, bundan neden şey şikayet eder? Mesela İslamcılar neden şikayet eder? Tayyip Erdoğan ilk defa oradaki İslamcı, İslamcı bir cumhurbaşkanı veya başbakan idi. Ee, ve başbakan döneminde Dersim'deki katliamı, soykırımı anlattı falan. Şimdi bu, bu bunu nasıl anlayalım? Bunu siz nasıl e, e,
Yani şimdi bu e, şu anda şu anda e, yani şu anda Kemalizmi e, Türk solu değil, Türk İslamcılar temsil ediyor.
gö, bizi nasıl tenvir edersiniz? Bravo.
Yani e, eskiden mesela Ethem, Ethem abi e, bu İslamcı Türkler e, mesela Dersim halkını nasıl eleştirirlerdi? Şöyle eleştirirlerdi. E, ya Dersimliler nasıl C H P oy verebilir? Bu işte Stockholm sendromudur. İşte e, kendilerini katleden değil mi partiye e, nasıl e, oy verebilir?
Ha, evet, özür diliyorum. Evet.
Yani e, kendilerini Dersimlilerin yanında konumlandırıp C H P'yi Dersimlilere yakıştırmıyorlardı değil mi?
Hmm, doğru.
Şimdi nasıl tavırları nasıl? E, mesela ey C H P, Atatürk'ün partisi, Kemal Kılıçdaroğlu gibilerine mi kaldın? Şimdi tam tersi.
Ha.
Şimdi C H P'ye Dersimlileri yakıştırmıyorlar. Yani Anlatabiliyor muyum? Aslında e, mesela Tayyip Bey'in bazen öyle çıkışları var işte e, e, C H P'yi Kılıçdaroğlu gibi bir e,
Muhteşem bir yerden yakaladınız. Lütfen buradan devam edin.
yani Mesela şimdi özellikle bu Dersim'in e, yani Dersimlilerin C H P'ye oy vermesini Stockholm sendromu olarak niteleyenler tam olarak bu Tayyip Erdoğan ve çizgisidir. Ama e, şu anda e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'na sık sık e, Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden sık sık C H P'yi şu mantıkla vurmaya çalışan da e, e, Tayyip Bey'den, Tayyip Bey'in kendisidir. Mesela der ki e, işte Atatürk'ün partisi nasıl insanlara kaldı? Bunlar işte H D P, yani şu, H D P, tabii onlar Kürt demiyor, H D P diyor, e, terör diyor, şu diyor, bu diyor ama yani Kürtlüğü üzerinden e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Dersimli kimliği üzerinden onu C H P'ye yakıştıramıyor.
Evet.
Yani tam tersi. Eskiden işte kendilerini Dersimlilerin yanında konumlandırıp Dersimliler nasıl olur da C H P'ye oy verir?
Evet.
Bu Stockholm sendromudur. Tecavüzcüsüne aşık olmaktır diyen bu aynı çevre, aynı güruh, İslamcı çevre. Şimdi tam tersini yapıyor. Atatürk'ün kurduğu bir partiye böyleleri yakışır mı? Yani bir Dersimli yakışır mı?
Evet.
Yani şimdi tam tersi, kendilerini Kemalizmin yanında konumlandırıp Dersimlileri C H P'ye yakıştırmıyorlar. Yani eskiden e, C H P'yi Dersimlilere yakıştırmazken şu anda e, tam tersi Dersimlileri e, C H P'ye yakıştırmıyorlar. Yani bu yüz seksen derecelik bir e, paradigma dönüşüdür. Bu tamamen dünyalarının değiştiğidir e, ve tamamen artık e, yani Kemalizmin kendisidir bugün itibariyle.
Eyvallah.
Türk İslamcı çevre. Ya ben Türk, bir de ben şimdi şunu söyleyeyim. Türk İslamcı dediğim zaman bu Türk solu gibi, yani terminolojik bir kavram. Buradan mesela Türk solu dediğimiz zaman solcu bütün Türkleri kastetmiyoruz.
Evet.
Yani veya Türk İslamcı İslamcı bütün Türkleri kastetmiyoruz. Yani ona bakarsan İsmail Beşikçi de solcu bir Türktür. Yani ama biz Türk solu derken Beşikçi'yi kastetmiyoruz. Ee, yani bu bir terminolojik kavram. Tıpkı Batı dediğimiz zaman, Batı derken mesela e, Batı zihniyeti dediğimiz zaman bir Haçlı geçmişi var. O, o zihniyet kastediliyor veya o e, işte e, sömürgeci yönüne vurgu yapılıyor. Yoksa Batı dendiği zaman kimse efendim İsveçlileri, İzlandalıları, Macarları, Bulgarları kastetmiyor. Yani bütün bir toplum kastedilmiyor. Şimdi bu işte bu Türk İslamcı çevreler e, bugün Kemalizmin e, Kemalizmi bunlar temsil ediyor Ethem Bey. Yani bu e, çok keskin bir dönüştür.
Evet.
Dediğim gibi şimdi sürekli tekrar etmiş olacağım ama yani kardeşlerimizin anlaması babından eskiden hakikaten bu İslamcıların dillerine pelesenk ettiği bir şeydi bu. Dersimliler nasıl C H P'ye oy verir? Yani kendisini Dersimlilerin yanında konumlandırıyor.
Evet.
C H P karşıdakidir. Sen nasıl ona oy verirsin? O katildir. O zalimdir.
Evet.
Sen nasıl böyle bir zalime oy verirsin? Sana, sana katliam mı? Şimdi tam tersi. Kendini Atatürkçülüğün, Kemalizmin, devletin statükonun yanında konumlandırıyor ve diyor ki sen nasıl böylelerini partinin başına getirirsin?
O halde buradan ne anlamamız lazım?
Şimdi tam tersi bir şey anlatabiliyor, ya biliyorum, söylemek istediğimi anlatabildim mi?
Yani İslamcılık da Gayet net anladım. Gayet net anlaşıldı. Çok da güzel anlattınız. O zaman buradan bizi bizim neyi anlamamız lazım? Yani İslamcılar
Buradan anlamamız gereken şu, yani biz yirmi sene önce Kemalizm dediğin zaman Türk solu, ama şimdi Türk solu değil, Türk İslam'ı. Kemalizm, Kemalizm şu anda e, Türk İslamcılığıdır. Diyanetin kendisidir. Mevcut AK Parti iktidarıdır.
Bravo.
C H P değil.
Bravo. Hımm.
Anlamamız gereken bu ve anlamamız gereken bir diğer şey daha var. Yani e, o da şudur. Yani e, muhalefetken e, yani güzel şeyler söylersin ama en nihayetinde bunlar hepsi birdir. Yani devlet olduğu zaman ve devlet söz konusu olduğu zaman e, yani ortak bir akla sahipler. Bir şey gibidir yani e, devlet bir e, din gibidir.
Hımm.
Din gibidir. Yani mesela dinde nasıldır Ethem Bey? Senin mezhebin, fıkhın farklı olabilir ama nihayetinde kıblemiz birdir değil mi? Yani Allah bir, peygamber bir değil mi?
Evet, evet.
Aynı kitap.
Evet.
Şimdi bunlarda da böyledir. Hani partimiz, çizgimiz, ideoloji farklı olabilir ama şimdi dinin kendisi olduğu için devlet, özellikle Türk toplumu için diyorum, devlet söz konusu olduğu zaman, onlarda ulusal çıkarlar söz konusu olduğu zaman yani o, o şeydir, o kıbledir.
<unintelligible> Anladım.
Buradan bunu anlayabiliriz.
Yani Türk'le Türklerin kıblesi devletleridir diyorsunuz.
Ya devlet dindir. Din, dindir yani.
Evet, dindir.
Din, dinleri devlettir yani.
Yani onların demokratına da İslamcısına da, eee, inanan bir Kürt yanlış yoldadır.
Yani şimdi şu var. Şimdi bilimsel olması babı. Şimdi bilimsel olduğu zaman şimdi her şeyin, dünyadaki her şeyin bir istisnası vardır. Şimdi ben sen, yani sen söylediğini ben tasdik ediyorum. Ee, yanlış anlaşılmasın. Söylediğine yüzde yüz katılıyorum. Ama şu da var. Şimdi birkaç örnek verirsin, çürüttüğünü zannedersin Ethem Bey. Değil. Her şeyin istisnası vardır. Ama genel hatlarıyla baktığın zaman e, sizin dediğiniz gibidir yani.
Eyvallah. Peki. Şimdi biz, eee, bütün bu, ııı, birikimlerinizden yavaş yavaş istifade etmek istiyoruz. Sizin, eee
Estağfurullah hocam, ben kendi halkımdan ne öğrendimse onları yansıtıyorum.